Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketi düzenledi. Bu ankete göre üç aylık yani Ocak, Şubat ve Mart aylarına yönelik enflasyon tahmini yüzde on üç nokta on sekiz olarak ortaya çıktı. Böylece S S K emeklisi ve Bağkur emeklisi vatandaşlarımız üç ay için alacakları enflasyon farkı yani maaş zammı yüzde on üç nokta on sekiz olarak anket sonucunda ortaya çıkmış oluyor. Tabii ki daha önümüzde bir üç ay daha var. O günlerin, o ayların da enflasyonu ortaya çıktığında altı aylık enflasyon farkı ortaya çıkacak ve böylece S S K ve Bağkur emeklisi vatandaşlarımızın maaş zammı ortaya çıkacak. Şuna, şu anda Merkez Bankası'nın yaptırmış olduğu ankete göre üç ay için S S K emeklisi ve Bağkur emeklisi vatandaşlarımız yüzde on üç nokta on sekiz maaş zammı alacak görünüyor. Memur ve memur emeklileri ise Temmuz ayında yüzde altı toplu sözleşme zammı alacaklar. Bunun üzerine bir de enflasyon farkı gelecek. E, gelişmeler oldukça takip edip sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Hoşça kalınız değerli izleyicilerimiz.